Herkese merhaba.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz.
Hem de iki tur.
Evet.
Roblox.
Yanımda Yiğit, Umut ve ben.
3 kişi. Hadi bakalım. Kim kazanacak?
Ya bunda birinci olan acaba Robux veriyorlar mı arkadaşlar?
İlk kez giriyoruz arkadaşlar biz de.
Ben bir Robux hilesi buldum ama Alo'dan.
Hadi boş ver.
Benimki daha
Çabuk yatağa gidin. Ortaya gidin.
uyanmadı benimki.
Hayır ya. Evet arkadaşlar.
Daha yeni uyanıyorum ben. Çok uykum gelmiş. Koşun. Ana biri öldü.
Hayır, kabul etmeyin.
Hiçbir şey deme, hiçbir şey deme, hiçbir şey deme.
BA Player'de. Ben olmayacağım şey.
Player.
Evet arkadaşlar.
Diyemedim bir şey.
Başladık. Deniz biraz buna bas buna.
Dedim BA player.
Daha hızlıyız. Açacak mı kapı şimdi?
Papara bir yapı.
Hayır. Hayır de, hayır de.
Arkadaşlar bu benim. Yanda toplanabilir misiniz?
Selam.
Selam.
İsmimi göster arkadaşlar. Yani alt tire 842.
Aa, bir şey oldu. Aa. Ya ben bunu anlamıyorum işte burada.
Kırmızı ışığa hoş geldiniz. Yeşil ışık oynamak üzere olduğun altı oyunun ev sahibiyim.
Altı oyunun ev sahibiyim. Yuh.
Ebesinin. Kaç lira yatırdın ona? Şu an
Ne Allah.
Şu paraları almak istiyorum.
İngilizcesini.
Alamayınca şeycilere kalıyor. Squid Game öldürücülerine kalıyor.
Evet.
Nereden biliyor?
Evet, Ramazan Gil'le oynuyorduk biz, Ramazan'a kaldı.
Evet arkadaşlar, Ramazan'a kışkırtma yaparken işte o kişi. Hadi hadi.
Başladı başladı.
Koşun. Kapı açıldı. En önde ben varım. Allah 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 Allah, Allah. Geçtiler.
Birinci gidiyorum, yemin ediyorum.
Aa, Umut'u Yiğit'i gördüm. Yiğit'i gördüm. Yiğit'in önündeyim.
Üçüncüye düştüm.
Yiğit'in önündeyim. Hayır. Hayır. Yiğit benden önce geçti.
Arkadaşlar bu ilk Roblox videomuz.
Nerede Yiğit? Bizim agalar ölmüş.
Aa, yanındayım, önündeyim bak Deniz. Gözüküyorsun.
Ha, ben buyum.
Önündeyim.
Beraber misiniz?
Aynı odadayız biz. Kapıya gel, kapıya.
Neyse kapıya gelin. Hadi. Açıldı an koşuk.
Frozen.
Beraber duralım, beraber.
En köşe.
En köşe şu ama şu.
Ölmeyin yeşil ışık.
Şu köşe. Hani şöyle ya, şu köşe.
Ha, tamam. Şu köşeye gelin hemen. Gelin. Bak bu.
Aa, Omkan geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ondan geldim.
Bakın arkadaşlar Umsem alt tire 1 2 3.
Hadi gelin yanıma.
Biz yanındayız.
Okuyalım. 1, 2, 3 başladı.
Tamam anladık ya, anladık.
3 dakikamız var arkadaşlar.
Anladık hadi.
Başladı. Allah.
Koşun. Run deyin. Aa, bizim aga öldü. Öldü ya benim. Benimki öldü.
Nerede?
Durun.
Giden var mı şu an?
Yok.
Çizgide gittim.
Ah girdim. Girdim. Ben girdim.
Geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar yan yanayız. Umut arkanda. Yeah. Geri gel.
Yiğit de geçmiş.
Evet geçtim.
Ağacın üstüne çıkalım hadi.
Ya boş verin hadi ya. Arkadaşlarla konuşalım şu an.
Arkadaşlar şey demeyi unutmadık mı?
Like atıp abone olun.
Evet yani bu videolar beleşe değil.
Arkadaşlar artık yani arkadaşlar artık dememize gerek yok bence like atmanızı.
Uğraşıyoruz o kadar. Siz like atıp abone olun.
Atıyorsunuz bence zaten.
Ama demek zorundayız.
Arkadaşlar kanal 50 aboneye az kaldı.
Battı.
Haydi 50 abone.
Amacımız, bizim amacımız
19 abone kaldı.
Kesinlikle eğlendirmek.
Amacımız para değil, herkesi eğlendirmek.
eğlenmek.
Lan zaten 500 abonede para kazanıyoruz. Biz de 500 abone olacağımızı düşünmüyorum.
Evet.
Ben de düşünmüyorum.
Yani bizim çok kanalımız vardı. 3 kuz işler.
Ama git kapandı onlar maalesef.
Oğlum kim kaldı?
Bizim 5 kanalımız falan var.
Herkes geçti.
Aa en köşeye.
Bebeğin üstüne çıktıydım öyle.
Bak ben buradayım.
Ben de buradayım.
Arkadaşlar Yigen geldi.
Bebeğin üstündeyim. Bana bakın, kafasındayım.
<laughs> Bitmeyecek mi? Kim kaldı? Kimse yok. Hocam kim var? Ya bunlar sarmıyor ya. Adamları kutuya koyun.
Arkadaşlar bence videosu yok bunlar yüzünden.
Ya onları kutuya koyacaksın. Ay şerefsiz Squid Game şey burada. Lan.
Deniz beni çek, Deniz beni çek. Deniz.
Aa 15.
Evet kaç para olmuş? Vay be. Milyonlar var.
Oo.
Bu kadar kazanırsak zengin oluruz.
Bir de banka hesabımıza geliyor. Babamızın falan.
Oy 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 oy.
Çok iyi olur.
Ama öyle bir şey yok.
Ama hesabımız... Birinciyim.
Ben birinciyim lan şerefsiz.
Yok. Benim...
Aa bak.
Ay, geçiyorlar, geçiyorlar.
Ben sonlardayım. Ben sonlardayım arkadaşlar.
Deniz sona aynı anda girek. Bekle. Bak köşede durdum.
Şimdi oyun ne?
Deniz dur.
Aa, kurabiye oyunu galiba değil mi?
Gir.
Evet kurabiye.
Deniz sen de aynı katıdayız.
Kurabiye oluyor.
Aa, kurabiye kırma. Ben bunu diyorum. 3'ü.
Ben 1.
Ben kesinlikle 3'teyim.
Ben kesinlikle 2 diyorum.
Bence 3.
2 benim oyuncu.
4 değil abi, 1.
Ya ben 4 mü diyeceğim? 4 diyeceğim aga.
Gel bir ya.
Yok ya 3 diyeceğim.
Bir de.
Tamam 1 diyeceğim. Seni mi kıracağım?
Herkes bire gelsin
Yiğit sen
Ben
ya.
2'ni niye dedin?
2 dedim ben.
Ben 3. Ay 1. Şeklini seçti de.
17 saniye mi verilir ya?
Ya bir de bunu mu bekleyeceğiz? Hadi ya seçtik.
Tamam, ben de ben 1'i seçiyorum. Hepimiz 1'i seçelim.
Ben 2'yi seçiyorum ya.
Ben de 3 seçiyorum ya. Aynı yere girmeyelim. Ha, olmaz arkadaşlar, şeyi yapmaz.
Aynen. İnşallah şemsiye çıkmaz.
Evet ilk bizimki.
Evet, Deniz'inki.
Oo, iyi ki seçmemişim.
Ay. Ben de 2. 2. Umut.
Aa!
Şemsiye, Umut'a şemsiye bize. Yes be, çok kolay yıldız.
Ben arkadaşlar gittim sanırım, geçmiş olsun.
Bunlara da çok kolay çıktı.
Sanırım en zor benim.
Evet, şemsiye çok zor.
Ben sana 4'e gitme demiştim.
3'e 2'ye gittik yani.
Keşke 4'e gitseydik en basit. Ha.
Abi bana şekeri verecek misiniz? Ben yiyeceğim de onu.
<laughs> Zaten benim kıracağım belli şu an arkadaşlar.
<laughs>
Umut seni görüyorum ben.
Verdin mi?
Bayağı uzak.
Abi şemsiye yapma şansım yok benim.
Şu koca kafalı kafasını çekerse.
Daha ilerlemeden ellemeden kırıldı.
Umut elendi arkadaşlar.
Bitti benimki.
Şemsiye zor.
Benimki bitti.
Bitti benim. Umut.
Oğlum sen Umut yapma. Umut yapma.
Çıkardım. Çıkardım.
Yes, yes Umut. Umut.
Umut kaç kaç kaç.
Evet, çatlaklar oluştu ama çıkardım. Yemin ederim çıkardım.
Ne? Öl.
Çatlaklar oluştu. Yiğit şuna gelin, yuvarlak şeye gelin.
Hayır, sen ölme, sen ölme. O ölmedi.
Yuvarlak şeye gelin. En tepesindeyim. Yiğit yuvarlak şeye bak.
Hepimiz buradayız.
Deniz ne yapıyorsun?
Selam.
Ben kenara gidiyorum karaya. Bu karaya nasıl çıkılmıyor?
Ya ben çıkamıyorum ona.
Aa bu labirent.
Çıktım. Çıktım çıktım.
Nasıl?
Çıktım.
Labirent var.
Ay labirent değil o.
Labirent.
Değil.
Aa, oyunun baka girdi benim. Aa, labirent evet. Labirent geçilmiyor bazı yerlerden.
Labirent. Labirent. Nereden çıkabilirim? <gasps> Çıkamadım, kaldım ben. Koşun ortaya.
Oha, çok az kişi kalmış.
Herkes küfür yazıyor, tövbe tövbe.
Arkadaşlar öyle şeyler konuşmayın.
<gasps> Parayı göster arkadaşlara. 4 milyon olmuş. Gösterdin mi?
Hı?
Göstermişsin inşallah.
Arkadaşlar Umut'a kışkırtma gelmesini istiyorsanız 10 like.
Yiğit'e kışkırtma gelsin diyorsanız 9 like.
10 like atın arkadaşlar.
Ya 11 olursa ikinize de var.
Tamam 11 olursa Deniz'e kışkırtma.
<laughs> Eğer 12 olursa da hepimize.
Tamam kimi kışkırtma?
Roblox'un kurucusu. Roblox'un kurucusu.
Oğlum onun nasıl?
Okman önündeyim.
Frontman. Aa bak burada Frontman. Adı Melisa mı?
Hayır o değil. Hayır o Roblox'un kurucusu değil. Squid Game'in. Alt kapı, alt kapıya gidin. 0 ve 0.
Hay üst kata çıkın.
Üst kata gitmiyor.
Fark etmiyor ya.
Neyse alt katta durun hadi.
Ya bana ne be?
Aha inşallah aynı takım seçiliriz.
Sen.
Ben ikinci takımım.
Dur.
Ben kaçım Yiğit?
Aa sen busun. Sen. 1.
Ben ikiyim.
Yiğit ben neredeyim?
Sen? Dur ben Deniz zıplama be.
Aa ben Yiğit'le aynı takımım.
Ben ikiyim oğlum. Evet Umut'la biz aynı takımız.
Deniz.
Deniz bir dakika zıplasınız.
Deniz de karşı tarafta herhalde.
Herhalde. Yo burada 4 takım var.
Göreceğiz az sonra.
Yiğit'le biz aynıyız.
Umut, az kim gidiyor? Umut Deniz sen üçünsün. Üçüncü takımsın sen.
Biz değiliz. Yiğit biziz.
1 ile 4 kavga et.
Deniz yedek. Deniz yedek. Beleş geçti tur.
Yiğit biz miyiz?
Hayır biz ikiyiz. Biz yarışmıyoruz şu an. Kim yenecek acaba?
Abi 1, 2, 3, 4.
Sen yedeksin abi, sen oynamıyorsun.
Ah.
Gidiyor birileri. Evet.
Şu takım güzel.
Keşke arkadaşlara gösterebilsem.
Birinci takım.
Bir numaralı oyuncular gidiyor.
Dördüncü takım.
Gitti. Bir numaralı birinci TM gitti.
Ve Umut biz gidiyoruz.
Evet sıra biz.
Biz miyiz?
Hı hı.
Ben gidiyorum abi.
Abi.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gitmiyorum.
Biz.
Sen oynamıyorsun, oynamıyorsun.
Yiğit biz, Yiğit biz.
Arkadaşlar Deniz'i yedeğe atmış.
Yiğit sen bende misin? Evet.
Hadi iyi tuttur, iyi tuttur.
Başla. Asıl Yiğit.
Yeniliyoruz.
Yeşile. Ölmeyin. Ya ben tek başıma yapamam.
Yapacağım.
Gittik.
Gittik. Arkadaşlar Umut'la biz elendik.
Ya bot Yiğit ya sen hiç basmadın ya. Ben 3 kere 100'e bastım.
Ben böyle... Abi 2 kişiyiz.
Siz yedeksiniz.
Denizi izleyeceğim.
2 kişiyiz.
Arkadaşlar adı Omgman 700.
Geldiniz.
Ben.
Dayanacağım. Sizin için o parayı alacağım. Sonra da mezarınızı lüks yapacağım.
Ha 10 gün. Buldum.
Sonra sizin mezarınızı lüks yapacağım. Altınlarla kaplatacağım. Şimdiki oyun ne?
Cam oyununu geçersen.
Şimdiki oyun ne? Misket mi acaba? Misket oynandı mı?
Hayır. Şimdi misket.
Misket.
Olabilir veya halat çekme de olabilir. Ay cam oyunu da olabilir.
Cam değil. Misketten sonra geliyordu. En öndeyim. Hadi hadi. Herkes gitti. Neyse.
Evet arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok diyoruz.
13 dakika olmuş.
Kanala abone olun ve 50 abone olalım be artık.
Aa 13 like. 13 dakika.
Tamam, bitmek üzere zaten. İki tur girmeyiz ya, bir tur gireriz.
Deniz ne yapacaksın şimdi?
Part 2'de.
Arkadaşlar part 2'sini yaparız belki.
Hayır ya, devamını getirmeyin.
Neden ki?
Bitirelim direkt.
Bak arkadaşlar, Roblox en az 5 like alırsa
Arkadaşlar.
2 gelecek.
Part 2'si gelecek arkadaşlar.
Videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.